Şu anda nerede olursan ol, ister kalabalık bir metroda, ister gecenin bir yarısı odanda, ister kendi zihninin o gürültülü sessizliğinde sana bir soru sormak istiyorum. Ama bu sıradan, gündelik bir soru değil. Kimseye cevap vermek zorunda olmadığın, sadece kendine fısıldayacağın bir soru. Hiç yanlış gezegene bırakılmış gibi hissettin mi? Basit bir can sıkıntısından bahsetmiyorum. Mesela aile yemeğinde oturduğunu düşün. Herkes gülüyor, yiyor, önemsiz şeylerden konuşuyor. Her şey normal görünüyor. Ama sen o masanın bir parçası değilmişsin gibi hissediyorsun. Sanki seninle onların arasında görünmez bir cam duvar var. Dilleri, dertleri, mutluluk tanımları sana yabancı bir alfabe gibi geliyor. Gülümsesen bile göğsünün ortasında tarif edemediğin ağır bir taş var. Ben buraya ait değilim. Çocukluktan beri böyleydi, değil mi? Diğer çocuklar okul bahçesinde koşarken sen kenarda durup onları izlerdin. Sanki herkes hayata nasıl yaşanacağına dair gizli bir kullanım kılavuzuna sahipti ama o kılavuz sana verilmemişti. Yıllarca kendini suçladın. Bende bir sorun var. Neden herkes gibi mutlu olamıyorum? Neden uyum sağlayamıyorum? Neden bu yüzeysel sohbetler beni fiziksel olarak yoruyor dedin. Belki psikologlara gittin, kendine teşhisler koymaya çalıştın. Sosyal anksiyete, depresyon, uyumsuzluk, isimler değişti ama o derin boşluk hissi hiç değişmedi. Sana bir sır vereyim. Sen hasta değilsin, kırık değilsin. Bir başarısızlık değilsin. Şu anda hissettiğin acı, o yabancılaşma, o derin yalnızlık, bunların hepsi birer belirtidir. Ama bir hastalığın değil, bir uyanışın belirtileri. Carl Jung insan ruhunun derinliklerine indiğinde çok büyük bir gerçeği fark etti. Topluma uyum sağlamak ruh sağlığının ölçüsü değildir. Hatta çoğu zaman hasta bir topluma tamamen uyum sağlamak hastalığın kendisidir. Sen ruhsal bir evrimin eşiğindesin. Eski kabuğun sana dar geliyor. Tıpkı kabuğunu değiştirmek zorunda kalan bir yengecin o savunmasız anı gibi sen de şu anda savunmasızsın. Ama bu video, bu ses kaydı sana o kabuğu neden kırman gerektiğini ve dışarıda seni bekleyen engin okyanusu anlatmak için burada. Hoş geldin. Burası kendi ruhunu aramaya cesaret eden seçilmişlerin buluşma yeri. Toplum bizden tek bir şey ister: tutarlılık. Sabah 9'da işe git, akşam eve dön, hafta sonu AVM'ye git, belli bir yaşta evlen, belli bir yaşta çocuk yap ve sistemin dişlileri içinde sessizce dönmeye devam et. Karşılığında sana güvenlik ve onay vaat eder. Aferin der, iyi bir vatandaşsın, iyi bir evlatsın. Jung topluma sunduğumuz bu persona der. Persona gereklidir, evet. Sosyal hayatta hayatta kalmamızı sağlar. Ama çoğu insan maskenin yüzüne yapıştığını fark etmez. Maskeyi kendi yüzü sanmaya başlar. Ama sen farklısın. Senin masken hiç nefes aldırmadı. Hep kaşındırdı. Belki ailende kara koyun olarak etiketlendin. Herkesin beyaz olduğu, uyumlu, itaatkar ve sorgulamayan bir sürü de sen siyahtın.
Sorun çıkaran, fazla düşünen, fazla hisseden, icat eden kişi. Eskiden bu seni üzerdi, dışlanmış hissederdin. Ama şimdi şunu anlamanı istiyorum. Kara koyun olmak bir lanet değildir, bir görevdir. Neden mi? Çünkü sürüden ayrılabilen, tepeye çıkıp tehlikeyi görebilen tek koyun kara koyundur. Sürüyü uçurumdan kurtaracak olan odur. Beyaz koyunlar önlerindeki yolu takip eder. Kara koyun ufku tarar. Şu anda yaşadığın kopukluk hissi personanın çöküşüdür. Artık rol yapamıyorsun. Dedikodu, sahte kahkahalar, kim ne giydiği, kimin ne aldığı üzerine konuşmalar sana mide bulandırıyor. Arkadaşların arıyor, hadi dışarı çıkalım diyorlar. Sen bahaneler uyduruyorsun. Tavana bakarak yatıyorsun ve soruyorsun. Ben ne yapıyorum? Bu hayatın anlamı ne? Bu noktada insanlar seni suçlamaya başlar. Çok değiştin. Eskiden böyle değildin. Kendini beğenmiş oldun. Bizi sevmiyorsun. Bu suçlamalar canını yakabilir. Bencillikle suçlanabilirsin ama lütfen dinle. Bu bencillik değil. Bu kendini korumadır. Ruhun boğulmamak için su yüzüne çıkmaya çalışıyor ve çıkarken onu aşağı çeken ağırlıkları bırakmak zorunda. Bazen bu ağırlıklar en çok sevdiğin insanlar bile olabilir. Bu süreci anlamak için tarihin en eski ve en güçlü hikayelerinden birine bakalım. Platon'un mağara alegorisi. Bir mağarada doğdukları günden beri boyunlarından ve ayaklarından zincirlenmiş insanlar vardır. Sadece karşılarındaki duvara bakabilirler. Arkalarında bir ateş yanar ve ateşin önünden geçen kuklaların gölgeleri duvara yansır. Bu insanlar için gerçeklik o gölgelerdir. Gölgelere isim verirler. Gölgelere dair konuşurlar. Gölgeyi en iyi tanıyanları överler. Onlar için başka bir dünya yoktur. Sonra bir gün zincirlerden biri kırılır. Bu sensin. Ayağa kalkarsın. İlk başta bacakların ağrır çünkü hiç yürümemişsindir. Arkana dönersin ve ateşi görürsün. Gözlerin yanar çünkü hiç ışık görmemişsindir. Korkarsın. Güvenli zincirlerine, eski yerine dönmek istersin. Ama bir güç seni mağaranın çıkışına doğru çeker. Zorlu, dikenli bir yoldan yukarı tırmanırsın ve mağaranın ağzından çıktığında güneşi görürsün. Ağaçları, kuşları, renkleri, gerçek dünyayı görürsün. Şok olursun. Yıllarca izlediğin şeylerin sadece gölge olduğunu, asıl gerçeğin burada olduğunu anlarsın. Uyanış budur. Şu anda yaşadığın o sarsıntı Matrix'ten çıkıyormuş gibi hissetmen budur. Televizyonu açtığında artık haberleri değil, arkasındaki manipülasyonu görürsün. İnsanlara baktığında kelimeleri değil, kelimelerin arkasındaki korkuları, egoları ve sevgi ihtiyacını görürsün.
Her şey şeffaflaşır. Ama Platon'un hikayesi burada bitmez. Güneşi gören kişi ne yapar? Mağaraya geri döner. Arkadaşlarını kurtarmak ister. Heyecanla onlara gider ve der ki, "Hey, baktığınız şeyler gerçek değil. Dışarıda kocaman bir dünya var. Gelin zincirlerinizi kıralım." Peki mağaradakiler ne yapar? Teşekkür mü ederler? Kahraman mı ilan ederler? Hayır. Ona deli derler, alay ederler. Israr ederse onu öldürmeye bile kalkabilirler. Çünkü rahat yalanlarını tehdit etmiştir. Şu anda yaşadığın yalnızlığın sebebi budur. Mağaradan çıktın ya da çıkmak üzeresin. Geri dönüp eski arkadaşlarına, ailene anlatmaya çalıştığında seni anlamazlar, boş boş bakarlar, hatta sana öfkelenirler. Onlara kızma. Onlar hala gölgeleri gerçek sanıyor. Sen ise güneşi tattın. Bu yol başlangıçta yalnız yürünür. Çünkü mağaranın çıkışı dardır ve herkes oradan tek başına geçer. Bu bölüm bitirirken bakış açını değiştirmeni istiyorum. Hayatındaki bir boşluğu bir kayıp olarak görme. Telefonun çalmaması bir kayıp değil. Cuma gecesi evde yalnız olmak bir başarısızlık değil. Anlaşılmamak bir eksiklik değil. Bu boşluk evrenin senin için hazırladığı tertemiz bir sayfadır. Bardağın bayat çayla doluysa içine taze, şifalı su koyamazsın. Önce bardağı boşaltman gerekir. Şu anda hayatın boşaltılıyor. İnsanlar gidiyor, işler bozuluyor, planlar yürümüyor. Çünkü evren diyor ki sana daha iyisini, ruhuna uygun olanı, gerçek frekansını vereceğim. Ama önce bana yer aç. Bu yalnızlık senin kozan. Bir tırtıl kozasına girdiğinde tamamen çözünür, sıvı hale gelir. Ne tırtıldır ne kelebek. Tam bir kaos halidir. Sen şu anda o kozanın içindesin. Sıvı bir haltesin. Eski formun yok oldu. Yeni formun henüz oluşmadı. Korkma. Bu yalnızlıkta kal. Sessizliği dinle. Çünkü o sessizlikte yıllardır duymadığın bir ses konuşmaya başlayacak. O ses senin gerçek benliğin. Bu bir son değil, muhteşem bir başlangıç. Bir sonraki bölümde bu yalnız odada aslında yalnız olmadığını göreceğiz. Karanlıkta seni bekleyen bir misafir var. Korktuğun ama tanışman gereken bir misafir. Gölgen. Onunla tanışmaya hazır mısın? Metnin geri kalanının çevirisi istenirse devam edebilirim. İnsan çoğu zaman karanlığından korktuğu için değil, onunla yüzleşmeye cesaret edemediği için acı çeker. Çünkü karanlık sanıldığı gibi yalnızca yıkıcı değildir. Asıl yıkıcı olan onun farkında olmadan yaşamasıdır. Carl Jung'un da vurguladığı gibi insanın en tehlikeli yanı gölgesinin varlığı değil, gölgesini inkar etmesidir. Gölge, bastırılan her şeydir. Toplum tarafından onaylanmadığı için geri itilmiş duygular, Düşünceler, dürtüler, öfke, kıskançlık, güç arzusu kadar cesaret, yaratıcılık ve özgürlük isteği de bu alanın içindedir. İnsan hayatta kalmak, sevilmek ve kabul edilmek uğruna kendinden vazgeçtiğinde bu parçalar bilinç dışına itilir. Ama yok olmazlar. Sadece karanlıkta beklerler. Sessizlikte ortaya çıkarlar. Gece yarısı gelen huzursuzlukta, anlamsız öfke patlamalarında, kendini sabote eden davranışlarda kişi o an bu ben değilim der. Oysa gerçek şudur. Bu tanımayı reddettiği kendisidir. Çoğu insan bu noktada geri çekilir, dikkatini dağıtır, gürültüye sığınır. Çünkü gölge konuştuğunda dürüsttür ve bu dürüstlük rahatsız edicidir. Ama yüzleşmeyi seçen kişi için bu bir yıkım değil, bir dönüşüm sürecidir. Jung'un bireyleşme dediği şey tam olarak budur. İnsanın olması gerektiği kişiyi bırakıp olduğu kişiyi kabul etmesi. Bu kabul başladığında dış dünya da değişmeye başlar. Kişiyi en çok rahatsız eden insanlar bastırdığı yönlerin aynası haline gelir. Başkasının sınır koyabilmesi can yakıyorsa, kendi sınırlarının ihmal edildiği anlaşılır. Başkasının özgürlüğü öfke uyandırıyorsa, içeride zincirlenmiş bir benlik vardır. Dış çatışmalar iç bölünmelerin yankısıdır. Bu yol kaçınılmaz olarak yalnızdır. Çünkü kimse bir başkasının gölgesiyle yüzleşemez. Kimse bir başkasının karanlığını kabul edemez. Ama bu yalnızlık bir terk ediliş değildir. Bu kendinle gerçek temas kurmanın bedelidir. Gölgeden kaçmayı bıraktığın an o seni kovalamayı bırakır. Bastırılan öfke sınır koyma gücüne dönüşür. Utanılan hırs yön duygusu olur. Korkulan yalnızlık özgürlük hissine evrilir. İnsan artık bölünmüş değildir. Fakat bu noktada yeni bir tuzak ortaya çıkar. Ruhsal kibir. Kendini uyanmış, başkalarını uykuda görmek. Jung bu noktada uyarır. Gerçek bilgelik üstünlük hissi yaratmaz. Aksine insanı daha mütevazı kılar. Çünkü kendi karanlığını gören biri başkasının karanlığını yargılamaz. Gerçek dönüşümde yargı azalır, sessizlik artar, gösterme ihtiyacı kaybolur. İnsan artık kimseyi kurtarmaya çalışmaz. Herkesin kendi zamanının olduğunu bilir. Sadece olduğu gibi var olur. Bu varoluşla birlikte bazı kapılar kapanır, bazı ilişkiler dağılır, bazı işler sona erer. İlk başta bunlar kayıp gibi görünür. Oysa bunlar bir arınmadır. Ruhla uyumlu olmayan bağların çözülmesidir. Zamanla daha az ama daha gerçek ilişkiler kalır. Sessizlik rahatsız etmez, besler. En önemlisi kişi kendisiyle yalnız kalmaktan korkmaz. Çünkü artık yalnız değildir. Kendisiyle birliktedir. Bu yol romantik değildir. Pozitif düşünce masalı değildir. Cesaret, dürüstlük ve içsel dayanıklılık ister. Ama bu yoldan geçen biri artık şunu bilir. Mutluluk dışarıda aranmaz. Anlam başkalarının onayında bulunmaz. Güç bastırmakta değil, kabul etmektedir. İnsan bu dünyaya uyum sağlamak için değil, kendisi olarak var olmak için gelir. Ve bu farkındalık bir kez yerleştiğinde eski uykuya dönüş mümkün değildir.
Çünkü artık kişi şunu görmüştür. Bütünlük karanlıktan kaçmakla değil, onu bilinçle taşımakla mümkündür. Şu anda nerede olursan ol, ister kalabalık bir metroda, ister gecenin bir yarısı odanda, ister kendi zihninin o gürültülü sessizliğinde sana bir soru sormak istiyorum. Ama bu sıradan, gündelik bir soru değil. Kimseye cevap vermek zorunda olmadığın, sadece kendine fısıldayacağın bir soru. Hiç yanlış gezegene bırakılmış gibi hissettin mi? Basit bir can sıkıntısından bahsetmiyorum. Mesela aile yemeğinde oturduğunu düşün. Herkes gülüyor, yiyor, önemsiz şeylerden konuşuyor. Her şey normal görünüyor. Ama sen o masanın bir parçası değilmişsin gibi hissediyorsun. Sanki seninle onların arasında görünmez bir cam duvar var. Dilleri, dertleri, mutluluk tanımları sana yabancı bir alfabe gibi geliyor. Gülümsesen bile göğsünün ortasında tarif edemediğin ağır bir taş var. Ben buraya ait değilim. Çocukluktan beri böyleydi, değil mi? Diğer çocuklar okul bahçesinde koşarken sen kenarda durup onları izlerdin. Sanki herkes hayata nasıl yaşanacağına dair gizli bir kullanım kılavuzuna sahipti ama o kılavuz sana verilmemişti. Yıllarca kendini suçladın. Bende bir sorun var. Neden herkes gibi mutlu olamıyorum? Neden uyum sağlayamıyorum? Neden bu yüzeysel sohbetler beni fiziksel olarak yoruyor, dedin. Belki psikologlara gittin, kendine teşhisler koymaya çalıştın. Sosyal anksiyete, depresyon, uyumsuzluk, isimler değişti ama o derin boşluk hissi hiç değişmedi. Sana bir sır vereyim. Sen hasta değilsin, kırık değilsin. Bir başarısızlık değilsin. Şu anda hissettiğin acı, o yabancılaşma, o derin yalnızlık, bunların hepsi birer belirtidir. Ama bir hastalığın değil, bir uyanışın belirtileri. Carl Jung insan ruhunun derinliklerine indiğinde çok büyük bir gerçeği fark etti. Topluma uyum sağlamak ruh sağlığının ölçüsü değildir. Hatta çoğu zaman hasta bir topluma tamamen uyum sağlamak hastalığın kendisidir. Sen ruhsal bir evrimin eşiğindesin. Eski kabuğun sana dar geliyor. Tıpkı kabuğunu değiştirmek zorunda kalan bir yengecin o savunmasız anı gibi sen de şu anda savunmasızsın. Ama bu video, bu ses kaydı sana o kabuğu neden kırman gerektiğini ve dışarıda seni bekleyen engin okyanusu anlatmak için burada. Hoş geldin. Burası kendi ruhunu aramaya cesaret eden seçilmişlerin buluşma yeri. Toplum bizden tek bir şey ister: tutarlılık. Sabah 9'da işe git, akşam eve dön, hafta sonu AVM'ye git, belli bir yaşta evlen, belli bir yaşta çocuk yap ve sistemin dişlileri içinde sessizce dönmeye devam et. Karşılığında sana güvenlik ve onay vaat eder. Aferin, der, iyi bir vatandaşsın, iyi bir evlatsın.
Jung topluma sunduğumuz bu persona der. Persona gereklidir, evet. Sosyal hayatta hayatta kalmamızı sağlar. Ama çoğu insan maskenin yüzüne yapıştığını fark etmez. Maskeyi kendi yüzü sanmaya başlar. Ama sen farklısın. Senin masken hiç nefes aldırmadı. Hep kaşındırdı. Belki ailende kara koyun olarak etiketlendin. Herkesin beyaz olduğu, uyumlu, itaatkar ve sorgulamayan bir sürüde sen siyahtın. Sorun çıkaran, fazla düşünen, fazla hisseden, icat eden kişi. Eskiden bu seni üzerdi, dışlanmış hissederdin. Ama şimdi şunu anlamanı istiyorum. Kara koyun olmak bir lanet değildir, bir görevdir. Neden mi? Çünkü sürüden ayrılabilen, tepeye çıkıp tehlikeyi görebilen tek koyun kara koyundur. Sürüyü uçurumdan kurtaracak olan odur. Beyaz koyunlar önlerindeki yolu takip eder. Kara koyun ufku tarar. Şu anda yaşadığın kopukluk hissi personanın çöküşüdür. Artık rol yapamıyorsun. Dedikodu, sahte kahkahalar, kim ne giydiği, kimin ne aldığı üzerine konuşmalar sana mide bulandırıyor. Arkadaşların arıyor, hadi dışarı çıkalım diyorlar. Sen bahaneler uyduruyorsun. Tavana bakarak yatıyorsun ve soruyorsun. Ben ne yapıyorum? Bu hayatın anlamı ne? Bu noktada insanlar seni suçlamaya başlar. Çok değiştin. Eskiden böyle değildin. Kendini beğenmiş oldun. Bizi sevmiyorsun. Bu suçlamalar canını yakabilir. Bencillikle suçlanabilirsin ama lütfen dinle. Bu bencillik değil. Bu kendini korumadır. Ruhun boğulmamak için su yüzüne çıkmaya çalışıyor ve çıkarken onu aşağı çeken ağırlıkları bırakmak zorunda. Bazen bu ağırlıklar en çok sevdiğin insanlar bile olabilir. Bu süreci anlamak için tarihin en eski ve en güçlü hikayelerinden birine bakalım. Platon'un mağara alegorisi. Bir mağarada doğdukları günden beri boyunlarından ve ayaklarından zincirlenmiş insanlar vardır. Sadece karşılarındaki duvara bakabilirler. Arkalarında bir ateş yanar ve ateşin önünden geçen kuklaların gölgeleri duvara yansır. Bu insanlar için gerçeklik o gölgelerdir. Gölgelere isim verirler. Gölgelere dair konuşurlar. Gölgeyi en iyi tanıyanları överler. Onlar için başka bir dünya yoktur. Sonra bir gün zincirlerden biri kırılır. Bu sensin. Ayağa kalkarsın. İlk başta bacakların ağrır çünkü hiç yürümemişsindir. Arkana dönersin ve ateşi görürsün. Gözlerin yanar çünkü hiç ışık görmemişsindir. Korkarsın. Güvenli zincirlerine, eski yerine dönmek istersin. Ama bir güç seni mağaranın çıkışına doğru çeker. Zorlu, dikenli bir yoldan yukarı tırmanırsın ve mağaranın ağzından çıktığında güneşi görürsün. Ağaçları, kuşları, renkleri, gerçek dünyayı görürsün. Şok olursun. Yıllarca izlediğin şeylerin sadece gölge olduğunu, asıl gerçeğin burada olduğunu anlarsın. Uyanış budur.
Şu anda yaşadığın o sarsıntı Matrix'ten çıkıyormuş gibi hissetmen budur. Televizyonu açtığında artık haberleri değil, arkasındaki manipülasyonu görürsün. İnsanlara baktığında kelimeleri değil, kelimelerin arkasındaki korkuları, egoları ve sevgi ihtiyacını görürsün. Her şey şeffaflaşır. Ama Platon'un hikayesi burada bitmez. Güneşi gören kişi ne yapar? Mağaraya geri döner. Arkadaşlarını kurtarmak ister. Heyecanla onlara gider ve der ki, "Hey, baktığınız şeyler gerçek değil. Dışarıda kocaman bir dünya var. Gelin zincirlerinizi kıralım." Peki mağaradakiler ne yapar? Teşekkür mü ederler? Kahraman mı ilan ederler? Hayır. Ona deli derler, alay ederler. Israr ederse onu öldürmeye bile kalkabilirler. Çünkü rahat yalanlarını tehdit etmiştir. Şu anda yaşadığın yalnızlığın sebebi budur. Mağaradan çıktın ya da çıkmak üzeresin. Geri dönüp eski arkadaşlarına, ailene anlatmaya çalıştığında seni anlamazlar, boş boş bakarlar, hatta sana öfkelenirler. Onlara kızma. Onlar hala gölgeleri gerçek sanıyor. Sen ise güneşi tattın. Bu yol başlangıçta yalnız yürünür. Çünkü mağaranın çıkışı dardır ve herkes oradan tek başına geçer. Bu bölüm bitirirken bakış açını değiştirmeni istiyorum. Hayatındaki bir boşluğu bir kayıp olarak görme. Telefonun çalmaması bir kayıp değil. Cuma gecesi evde yalnız olmak bir başarısızlık değil. Anlaşılmamak bir eksiklik değil. Bu boşluk evrenin senin için hazırladığı tertemiz bir sayfadır. Bardağın bayat çayla doluysa içine taze, şifalı su koyamazsın. Önce bardağı boşaltman gerekir. Şu anda hayatın boşaltılıyor. İnsanlar gidiyor, işler bozuluyor, planlar yürümüyor. Çünkü evren diyor ki sana daha iyisini, ruhuna uygun olanı, gerçek frekansını vereceğim. Ama önce bana yer aç. Bu yalnızlık senin kozan. Bir tırtıl kozasına girdiğinde tamamen çözünür, sıvı hale gelir. Ne tırtıldır ne kelebek. Tam bir kaos halidir. Sen şu anda o kozanın içindesin. Sıvı bir haltesin. Eski formun yok oldu. Yeni formun henüz oluşmadı. Korkma. Bu yalnızlıkta kal. Sessizliği dinle. Çünkü o sessizlikte yıllardır duymadığın bir ses konuşmaya başlayacak. O ses senin gerçek benliğin. Bu bir son değil, muhteşem bir başlangıç. Bir sonraki bölümde bu yalnız odada aslında yalnız olmadığını göreceğiz. Karanlıkta seni bekleyen bir misafir var. Korktuğun ama tanışman gereken bir misafir. Gölgen. Onunla tanışmaya hazır mısın? Metnin geri kalanının çevirisi istenirse devam edebilirim. İnsan çoğu zaman karanlığından korktuğu için değil, onunla yüzleşmeye cesaret edemediği için acı çeker. Çünkü karanlık sanıldığı gibi yalnızca yıkıcı değildir. Asıl yıkıcı olan onun farkında olmadan yaşamasıdır.
Carl Jung'un da vurguladığı gibi insanın en tehlikeli yanı gölgesinin varlığı değil, gölgesini inkar etmesidir. Gölge, bastırılan her şeydir. Toplum tarafından onaylanmadığı için geri itilmiş duygular, düşünceler, dürtüler, öfke, kıskançlık, güç arzusu kadar cesaret, yaratıcılık ve özgürlük isteği de bu alanın içindedir. İnsan hayatta kalmak, sevilmek ve kabul edilmek uğruna kendinden vazgeçtiğinde bu parçalar bilinç dışına itilir. Ama yok olmazlar. Sadece karanlıkta beklerler. Sessizlikte ortaya çıkarlar. Gece yarısı gelen huzursuzlukta, anlamsız öfke patlamalarında, kendini sabote eden davranışlarda kişi o an bu ben değilim der. Oysa gerçek şudur. Bu tanımayı reddettiği kendisidir. Çoğu insan bu noktada geri çekilir, dikkatini dağıtır, gürültüye sığınır. Çünkü gölge konuştuğunda dürüsttür ve bu dürüstlük rahatsız edicidir. Ama yüzleşmeyi seçen kişi için bu bir yıkım değil, bir dönüşüm sürecidir. Jung'un bireyleşme dediği şey tam olarak budur. İnsanın olması gerektiği kişiyi bırakıp olduğu kişiyi kabul etmesi. Bu kabul başladığında dış dünya da değişmeye başlar. Kişiyi en çok rahatsız eden insanlar bastırdığı yönlerin aynası haline gelir. Başkasının sınır koyabilmesi can yakıyorsa, kendi sınırlarının ihmal edildiği anlaşılır. Başkasının özgürlüğü öfke uyandırıyorsa, içeride zincirlenmiş bir benlik vardır. Dış çatışmalar iç bölünmelerin yankısıdır. Bu yol kaçınılmaz olarak yalnızdır. Çünkü kimse bir başkasının gölgesiyle yüzleşemez. Kimse bir başkasının karanlığını kabul edemez. Ama bu yalnızlık bir terk ediliş değildir. Bu kendinle gerçek temas kurmanın bedelidir. Gölgeden kaçmayı bıraktığın an o seni kovalamayı bırakır. Bastırılan öfke sınır koyma gücüne dönüşür. Utanılan hırs yön duygusu olur. Korkulan yalnızlık özgürlük hissine evrilir. İnsan artık bölünmüş değildir. Fakat bu noktada yeni bir tuzak ortaya çıkar. Ruhsal kibir. Kendini uyanmış, başkalarını uykuda görmek. Jung bu noktada uyarır. Gerçek bilgelik üstünlük hissi yaratmaz. Aksine insanı daha mütevazı kılar. Çünkü kendi karanlığını gören biri başkasının karanlığını yargılamaz. Gerçek dönüşümde yargı azalır, sessizlik artar, gösterme ihtiyacı kaybolur. İnsan artık kimseyi kurtarmaya çalışmaz. Herkesin kendi zamanının olduğunu bilir. Sadece olduğu gibi var olur. Bu varoluşla birlikte bazı kapılar kapanır, bazı ilişkiler dağılır, bazı işler sona erer. İlk başta bunlar kayıp gibi görünür. Oysa bunlar bir arınmadır. Ruhla uyumlu olmayan bağların çözülmesidir. Zamanla daha az ama daha gerçek ilişkiler kalır. Sessizlik rahatsız etmez, besler. En önemlisi kişi kendisiyle yalnız kalmaktan korkmaz. Çünkü artık yalnız değildir. Kendisiyle birliktedir.
Bu yol romantik değildir. Pozitif düşünce masalı değildir. Cesaret, dürüstlük ve içsel dayanıklılık ister. Ama bu yoldan geçen biri artık şunu bilir. Mutluluk dışarıda aranmaz. Anlam başkalarının onayında bulunmaz. Güç bastırmakta değil, kabul etmektedir. İnsan bu dünyaya uyum sağlamak için değil, kendisi olarak var olmak için gelir. Ve bu farkındalık bir kez yerleştiğinde eski uykuya dönüş mümkün değildir. Çünkü artık kişi şunu görmüştür. Bütünlük, karanlıktan kaçmakla değil, onu bilinçle taşımakla mümkündür.